Herkese selam, videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir süre önce Counter Strike 2 duyuruldu ve pazardaki skin fiyatları inanılmaz bir şekilde arttı. Kasa açma sayılarında rekor kırıldı. Ancak bir süredir piyasa durgun ve aşağı yönde ilerliyor. Bunun en büyük sebebi ise hype'ın bitmesi. Ardından gelen bir diğer sebepse bir süre hesabın takas banı yemesi ve kasa drop sisteminin değişmesi. Şu anda fiyatlar düşmüşken ve Counter Strike 2 henüz resmi bir şekilde açık betada yayınlanmamışken skinlere direkt olarak yatırım yapın. Spesifik bir öneride bulunmayacağım şimdilik, ancak diğer videolarımda yatırım önerileri olacak. Bunun için aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Uygun bir şekilde skin nereden alacağım diye soracak olursanız bir numaralı tavsiyem devasa bir hacme sahip olan Buff 163. Mevcuttaki oynamalık skinlerinizi burada satıp daha çok yatırım odaklı skinler alabilirsiniz. Çin'de yaşayan bir arkadaşınız yoksa direkt olarak bakiye almanızı önermiyorum. Çünkü bakiye satışlarında dolandırılmama şansınız yok. Hiç skin'e sahip değilseniz ve direkt olarak para yatırıp skin alacaksanız size bir diğer önerim P2P skin alım satım siteleri. Örneğin D-Market, Skin Baron, BynoGame veya Skinport gibi siteleri kullanabilirsiniz. Elbette herhangi birisini direkt olarak önermeyeceğim. Çünkü bir diğerinde Steam'de 100 dolar olan skin 70 dolar olabiliyor. Aynı zamanda o 70 dolar olan skin de diğerinde 50 dolar gibi sağlam bir fiyatta olabiliyor. Uygun bulduğunuz skin'i alın, kenarda dursun. Bu videoluk bu kadardı. Daha fazlası için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.